Merhaba, İstanbul'dan geldim. İsmim Büşra.
Merhabalar, ismim Hazan.
İsmim Şeyma Nur.
Merhabalar, ben İzmir, İzmir'den geliyorum, öğrenciyim.
Adım Mehmet, Gaziantep Üniversitesi'nde okuyorum, makine mühendisliği.
Şerife ben de Kırıkkale Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'nde okuyorum.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Seyahatsever uygulamasını duydum. Buraya da Aydın'ın kültürel ve tarihi güzelliklerini görmek için, gezmek için geldim.
Ee, Seyahatsever projesi kapsamında e, Aydın Söke'de arkadaşlarımla birlikte konaklayacağız. Kuşadası'nı gezmeyi düşünüyoruz, Söke'yi gezmeyi düşünüyoruz, İzmir'i gezmeyi düşünüyoruz. Gezeceğiz. Çok güzel, heyecanlıyız.
Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın Seyahatsever projesinde hayalim olan Aydın Kuşadası, İzmir, Bornova, Alaçatı taraflarını gezmek her zaman hayalim olmuştur. Devletimizin bize bu yaptığı yararlardan dolayı çok teşekkür ederim. Teşekkürlerimi sunarım.
Seyahatsever dolayısıyla ikinci kez Kuşadası'na geliyorum. Burada Güzelçamlı'da, Davutlar'da, Kuşadası'nda çeşitli yerlerde denize girdim. Tarihi güzellikleri gördüm. Zeus mağarasından Milli Park'a kadar dolaştım, gezdim, gördüm. Teşekkür ederim.
Ee, yola çıktık, tura çıktık kardeşimle, Türkiye'yi geziyoruz. Seyahatsever projesine katıldık ama ilk defa kalacağız. Ee, iyi olacağını düşünüyorum.
Ee, Bu Aydın Söke Kız Yurdu'nda konakladım, Meryem Yazıcıoğlu yurdunda. Çok memnun kaldım, hijyenik, gayet güzel. Ee, Çok ilgililerdi e, buradaki yönetici kişiler. Çok teşekkür ederim, sağ olun.